Peki 1 Ocak sabahı burada neden ayin yapılıyor? Bunun özel bir nedeni var mıdır?
Özel bir nedeni şudur, kilise açısından 31 Aralık'la 1 Ocak'ın hiçbir farkı yok. Dünyada da bu böyle zaten. Sadece gece yarısı Akrep'le Yelkovan buluşuyor ve tekrar ayrılıyor birbirinden.
Evet.
Ama ayın birinde insanlar burada buluşarak kilisede Tanrı'ya şükrediyorlar. Bir yeni sabah ile beraber yeni bir sabahlar topluluğu, yani yeni bir yıl daha ihsan ettiği için onun için şükretme dualarıdır, ayinleridir.
Evet.
Biz de tabii bunlar esnasında bir önceki yılda yaptığımız hataları gözden geçiriyoruz. Yeni bir yılda yeni bir ve doğru bir başlangıç yapmak için buluştuğumuzu söylüyoruz. Ne kadar da az hata yaptığımızı düşünsek yine de mükemmel olma yolunda atacağımız çok adım olduğunu ifade ediyoruz. Bu yönde ve herkes yeni yılını tebrik edip ayrılıyor, evine gidiyor tabii.